Hanımlar beyler, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize tekrardan muhteşem bir sabah diliyorum. Konumuz estetik, konumuz güzellik, her zaman olduğu gibi. Tabii ki sağlıklı bir güzellik. Estetik ve plastik cerrahisi uzmanı operatör doktor Bilgehan Aydın şu anda yayın konuğum. Bayağı ünlülerin doktoru olarak da çok anılıyorsunuz.
Ve influencerların son zamanda. Evet.
Influencerların, evet. Aha. Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi sabahlar olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Hocam bugün popo estetiği konuşacağız. Hanımları ilgilendiren bir estetik, güzellik.
Evet.
Bu şimdi ben hemen şeyden girmek istiyorum. Önce popo estetiği nedir hocam? Bize bir onu açıklayın.
Burada bir filozofik de bir durum var aslında. İnsanlar yuvarlak olanlara karşı bir farklı bir bakış açıları var.
Hı hı.
Mesela 10 sene önce sıfır beden modaydı.
Hı hı.
Siz hatta o dönemde işte hani kilo doğum yaparken vesaire bayağı bir çaba sarf ettiniz.
Evet. Hı hı.
Şimdi ise poponun kaidesi önemli.
Hı hı.
Arkasının çıkıklığı önemli. Kim Kardashian gibi.
Evet hocam, bu Amerika'da Kim Kardashianlar patlattı bunu.
Ağrılı bir abla aslında yani.
Evet, bayağı bir hani patladı bu.
Hani
Sonra bütün herkes işte sosyal medyada da yayılınca çok hızlı bir şekilde çok büyük talep varmış, doğru mu?
evet, evet. Doğru. Şu anda bu bir moda değil. Şu anda insanın istediği şey üst hips, yani BBL dediğiniz şey sadece popoya yağ enjeksiyon yapmak değil. Öncelikle bizim maalesef Anadolu kadınımız bizim burada daha çok Orta Asya genetiğine falan girmem lazım. İş uzar.
Hı hı.
Ama bel düz iniyor.
Bel düzünüyor. Hı hı.
Bele bir kavis vermek gerekiyor. Bele kavis verdiğiniz zaman ve popoya şu kalp şeklini verdiğiniz zaman zaten popo ortaya çıkıyor. Yani G-string artık yakışmaya başlıyor.
Evet.
Popoya da yağ enjeksiyonu yaptığınız zaman basen oluyor.
Yağ enjeksiyonuyla yapıyorsunuz değil mi hocam?
Tabii ki biz başka kesinlikle ve kesinlikle sadece yağ enjeksiyonu.
Silikon uygulaması popoya yapmıyorsunuz.
Asla.
Hı.
Asla silikon implant kullanmıyoruz. Önerilmiyor. Çok ciddi komplikasyonları var. Asla dolgu sakın yaptırmayın.
Peki bu yağ nereden alınıyor hocam?
Yani hanımefendilerin çoğunun karnında yağ oluyor zaten.
Tamam.
Sırtında yağ oluyor. O aldığımız 1,5-2 litre yağ bize yeterli. Ama eğer gastrik bypass ya da yani mide küçültme ameliyatı olduysa o kişilerde yağ bulmak biraz daha zor oluyor ama onlara 3000-4000 litre, yani 3 Litre ya da 4 litre yağ koymak gerekiyor.
Peki yağı olmazsa çözümü yok mu bunun hocam?
Var aslında ama biz dolguyu kesinlikle önermiyoruz. Bebek yağıyla karıştırılmış bilmem nedir, odur budur, bakın önermiyoruz.
Önermiyorsunuz. Sağlık açısından doğru bulmuyorsunuz.
Kesinlikle önermiyoruz çünkü kayıyor, yanlış yerlere gidiyor. Yani,
Yani o da nasıl oluyor o yanlış bir uygulama mı?
yanlış bir uygulama değil.
Hı hı.
Vücut yabancı cismi kabul etmek istemez.
Kabul etmek istemiyor. Peki kalıcı mıdır? Diyelim ki siz tam usulüne göre yaptınız hocam. Kadın geldi, yağı aldınız, uygun bir şekilde verdiniz, işlemi bitirdiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu işlem kalıcı mıdır?
Şöyle %100 sağlıklıdır, garanti.
Ve sağlıklı mıdır? Tamam. Hı hı.
Neden sağlıklıdır? Bir kere bel bölgesindeki yağlanmayı azalttığınız zaman ömrün uzadığı, isteyen herkes girebilir internetten, açık kaynaklardan. Ömrün uzadığı kanıtlanmış bir gerçek. Bir kere belini daraltıyoruz.
Hı hı.
Erkekler için değil ama kadınlar için geçerli bu.
Hı hı.
İkincisi zaten beli ve o şekli verdikten sonra problem kalmıyor. Verdiğimiz yağın orada tutunması için belli yerlerde orada 3 tane kas var. Kasların altına vermek gerekiyor. Belli yerlerde ise cilt altına vermek gerekiyor. Yine o sevdiğimiz ünlü cerrahımız zamanında kas altına verdiği için bir insanın bacağını felç etmiş.
Oo.
Şimdi orada siyatik sinir var.
Siyatik sinir var, doğru.
Dolayısıyla o bölge aslına bakarsanız çok zor bir bölge.
Zor bir bölge. Zor bir ameliyat mıdır popo estetiği?
Liposuction aslına bakarsanız bence plastik cerrahinin en komplike ameliyatı. Çünkü birincisi kapalı bir ameliyat.
Hı hı.
Hiçbir şey görmeden. Mesela ben mutlaka ameliyat yapmadan önce karın ultrasonu isterim. Bir yerde, herhangi bir yerde karnına giriş var mı, fıtığı var mı?
Olabilir, doğru.
Eğer fıtığı varsa çünkü bağırsağına girerim.
Tabii.
Daha sonra ameliyat sırasında kanı asitleşiyor mu? Her 30 dakikada bir, şurada radyal arter dediğimiz bir arter var. Buradan 30 dakikada bir kan alıyoruz.
Hı hı.
Kan değeri düşüyor mu?
Kan değeri düşüyor mu?
Sodyumu düşüyor mu? Potasyumu düşüyor mu? Asidoza giriyor mu?